Adı anıldığı zaman gerek yerde gerekse gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın adıyla O hakkıyla işiten ve hakkıyla bilendir. Adı anıldığı zaman gerek yerde gerekse gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın adıyla O hakkıyla işiten ve hakkıyla bilendir. Adı anıldığı zaman gerek yerde gerekse gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın adıyla O hakkıyla işiten ve hakkıyla bilendir. Adı anıldığı zaman gerek yerde gerekse gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın adıyla O hakkıyla işiten ve hakkıyla bilendir. Adı anıldığı zaman gerek yerde gerekse gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın adıyla O hakkıyla işiten ve hakkıyla bilendir. Adı anıldığı zaman gerek yerde gerekse gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın adıyla O hakkıyla işiten ve hakkıyla bilendir. Adı anıldığı zaman gerek yerde gerekse gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın adıyla O hakkıyla işiten ve hakkıyla bilendir. Adı anıldığı zaman gerek yerde gerekse gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın adıyla O hakkıyla işiten ve hakkıyla bilendir. Adı anıldığı zaman gerek yerde gerekse gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın adıyla O hakkıyla işiten ve hakkıyla bilendir. Adı anıldığı zaman gerek yerde gerekse gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın adıyla O hakkıyla işiten ve hakkıyla bilendir. Adı anıldığı zaman gerek yerde gerekse gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın adıyla O hakkıyla işiten ve hakkıyla bilendir.